Don't ask me.
Merhaba arkadaşlar, Program'a hoş geldiniz. Ben Muhammet ve bugün kaldığımız yerden WWE 2K15'e devam ediyoruz arkadaşlar. En son bayağı bir VC'miz olmuştu ancak iki videoyu da arda arda çektiğim için bir önceki bölümdeki yorumlarınızı okuyamadım. Bunun için sizden özür diliyorum. O yüzden bir önceki çektiğim videodaki yorumları bir sonraki bölümde okumuş ve uygulamış olacağım arkadaşlar. Sizden istediğim şey yani. O yüzden sizden özür diliyorum. Şimdilik kaldığımız yerden devam edelim. Burada bize iki tane seçenek sunmuştu. Dark Match ve Tune Up maçı. Tyson Kidd'le Fandango'ya karşı. Ben Tyson Kidd'i seçmek istiyorum açıkçası. Tyson Kidd daha zorlar inşallah beni. Öyle düşünüyorum. O yüzden gidelim Tyson Kidd'i dövelim arkadaşlar. Bu arada daha fazla WWE videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek bana destek çıkmış olursunuz ve daha fazla WWE gelmesini sağlamış olursunuz arkadaşlar. Ben şu an telefonla uğraşıyorum. Evet biliyorum. Şu an telefonla uğraşıyorum ama şu an uğraşmıyorum. Artık uğraşmıyorum. Tamam. The Helmet geldi. The Helmet. İnşallah yine kameramı şarj etmez. Vallahi. Şarj ettim bu sefer ama inşallah yeteri kadar etmişimdir. İnşallah. Hadi. Hiç girişte de izlemedim. Ama olsun, her türlü öleceksin oğlum.
There's the bell, and you can feel the electricity.
Her türlü döveceğim seni. Her türlü kafamın tadına oğlum. Her türlü kafamın tadına bakacaksın.
This is what WWE is all about.
Bu kafa, güzel kafanın tadına herkes bakması lazım beyler, biliyorsunuz değil mi? Şu an yine kablolarla cebelleşiyorum. Tamam. Kablolarla cebelleştim. Tekmimi de atamadım sana.
Tyson Kidd spots the opening.
Ama seni fırlattım şerefsiz. Şerefsiz. Al lan.
You hear how his leg connected?
Kafana vururum seni. Kafana basacağım seni.
The what a sickening impact.
Al lan, tekmimin tadına bak. Her şeyimin tadına bak. Bir şey hariç onun tadına bakma. Lütfen anladınız siz. Artı 18. Aa, her türlü döveceğim seni. Böyle beni şey yapamazsın.
He's putting those educated feet to good use.
Durun.
He's got him hooked.
Dikkatim dağıldı şu anda. Allah, karnıma vurma. Karnıma vurma abi. Aa, belim. Belim.
And now Tyson Kidd pushing forward.
Ah, vurma abi.
It's Hero who counters.
Hop, sen kimsin? Sen kimsin?
You hear how his leg connected?
Seni biraz dövelim. Gel buraya. Gel buraya. Kafanı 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 vuracağım senin. Aa, ki vuruyorum zaten.
Hero firing away, displaying tremendous passion.
Saçım da zaten çok kötü beyler, biliyorsunuz değil mi? Biliyorsunuz tabii. Niye bilmeyesiniz ki, sırtını kırdım senin. Kalkma. Oo, ittirdi beni. Allah. Aa.
A textbook reversal.
Aa, yüzüme vurma. Yüzüme vurma. Vurma abi yüzüme.
Look out here. Tyson Kidd has found an answer here.
Oo, tek dize vurdu bana. Hop, nereye kaç, nereye vurma çalışıyorsun sen?
He saw that one coming.
<coughs> Boğazım çok kötü beyler. Boğazım çok kötü ama size video çekiyorum. Allah. Şerefsiz. Allah.
Big kicks echoing around the arena.
Allah. Allah.
Well, if there's someone that can literally do it all in between those ropes, whether it be in the air, carrying at the speed of light, trading holds, or locking in a submission, it's Tyson Kidd.
Allah. Ah. Of, vurma. Tamam, ittirdi beni. Şimdi hop. Boom. Sen bana niye halleniyorsun oğlum? Sen bana niye halleniyorsun? Allah.
Graduating from the Hurt is not exactly like printing out a
Gel biraz dışarıda oynayalım gel.
Certificate of achievement off the internet.
Gel gel. Gel uç.
You got to be tough and talented.
Uç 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 uç. Aa, vuramadım. Allah'ın.
Oh, jeez.
Ay, uç aşağıya uç oğlum, uç uç. Gel şimdi. Bekle orada, bekle. Hayır, kalkma. Kalkma işte ya, kalkma. Tamam kalk. Kalksana. Kalksana. Ne oldu, kalkamadın mı?
And for opponents, one of the most dangerous.
Tamam kalk ayağa.
He's as comfortable flying off the top as he is.
Aa, vurdu. Bana vuruyor. Bana vurmaya başladı. Sırf sana güzel bir finish'e çekmek için sana uğraşıyorum. Ama izin vermiyorsun he. İzin vermiyorsun he. Sırf sana güzel bir finisher çekmek istiyordum oğlum.
Right into that steel post.
Sırf sana güzel bir finisher çekmek istiyordum lan.
Wherewithal to avoid taking any damage. And this is going to return to the ring.
Hakem direkt sayıyorsun sen de. Hemen say zaten. Hemen say.
Punishment he takes, the slower and slower he is getting back to his feet.
Hemen say. Yat lan yere. Bekle oğlum şimdi, bekle. Bekle, finisher'ımı göstereceğim sana. Lan yere yat. Yere yatsana oğlum. Kalkmaya. Kalkmaya. Vurma bana. Bana vurma.
Oh, as we've said many times, King,
Of. Manyak vurdu bana. Ah.
the match becomes incredibly dangerous.
Vurma bana.
Yeah, you're right.
Of. Abi çok kötü. Abi ne yapıyorsun?
And we're going back between the ropes. A couple of these shots to the head.
Abi ayağa kalk.
I've got a feeling that it's going to be much longer, and this could end in the countout.
Ayağa kalk. Abi ayağa kalk. Heh, tamam. Tamam. Sen bana mı hallendin oğlum?
Back into the ring.
Sen bana mı hallendin oğlum? Heh? Sen çok büyük hata yaptın oğlum. Sen çok büyük hata yaptın. Sen çok büyük.
Tyson Kidd gets out of that one.
Allahu Ekber.
Nice move.
Allahu Ekber. Adam imana geldi beyler. Adama iman pava geldi. Adama çok pis iman pava geldi beyler. O yüzden sen çok fazla kendini dur. Sakin, sakin. Çok çok fena dövüyor beni. Belime vurma abi. Oh belim, belim. Çok pis, çok pis adam gaza geldi beyler. Yeter artık.
Great
Yeter artık. Yeter artık be.
Oh, a serious knockout blow.
Yeter artık be. Sen kimsin? Şimdi sana bir signatur çekelim. Gel buraya. Gel buraya. Al lan.
Trying to put him away.
Önce koluna, sonra kalçana, sonra ayağına, sonra tekrar göğsüne, tekrar göğsüne, sonra kafana.
There's no getting up from that.
Ve artık öldün. Artık you are dead. Ve artık bunu yapabiliriz.
Boy, he is really
Artık bunu yapabiliriz.
to be reading empty. It has to be, King.
Kalk ayağa, kalk ayağa. Hop.
See him giving up.
Boom. RKO. Az önce gözlüğümle şeye vurdum. RKO vuramadım mı ben? Durun bir saniye, ne oldu? RKO atamadım mı ben az önce?
Çünkü ben çok pis gaza gelmiştim. RKO vurdum zannediyordum. Ben sana RKO vurmadım mı?
His shoulders are down.
1, 2, 3 olmadı.
2.
Ben ona RKO vurdum zannediyordum. Ben RKO vurmamışım ona. RKO vurmamışım.
Oh!
O zaman sana bunu vurayım.
And Tyson Kidd gets knocked cold.
O zaman sana bunu vurayım.
Ouch. I've been there before, Cole.
Gel lan buraya. Gel lan kafana kırdığımı senin.
Oh, that's devastating.
Seni biraz pinleyelim.
What a matchup.
Submission yapalım sana. Sana submission yapalım.
This one continues to go back and forth.
Hadi pes et. Pes et. Pes et. Pes et. Pes et evlat. Pes et dedim sana.
And he breaks the hold.
Pes etmiyor musun?
I guess he wants to try something else.
Rope break he? Rope break.
I don't know what more you'd want to do to a man.
Sen kimsin rope break yapıyorsun? Adam rope break yapıyor. Oba! Sen kimsin? Kalk oğlum. Kalk oğlum. Çok, çok işimiz var seninle. Uç bakayım şuraya. Dur vuramadım. Al lan. Al lan.
Through.
Yumruğumun tadına bak lan. Al lan. Al lan tekme.
Oh, Cole, look at that.
Tekme tokat döveceğim seni oğlum.
That's how you hurt an opponent.
Gel buraya.
Look at this.
Gel buraya oğlum.
This could be
Geç lan şuraya. Geç lan şuraya. Hadi. Boom. Signature'umu da çektim sana. Signature'u da çektim sana oğlum.
simply devastating.
Gel kalk ayağa. Hadi. Hadi bu sefer finisher geliyor. Finisher geliyor. Finisher geliyor. Boom. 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 Boom.
He's measured.
Boom. RKO. Yine o benden önce kalkıyor. Çünkü galiba benim az önce RKO'mu engelledi. Bir türlü RKO atamadım ben galiba şuna. RKO atamadım ben yine ona ya. Anlamıyorum ben. Çok hızlı oluyor her şey. Hayır.
Looks like he's got this.
Hayır, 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 hayır.
And he's in a tough predicament. There's no escaping this.
Hayır. Hayır.
The title they're going to fight to the end.
Hayır, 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 hayır. Hadi. Hadi, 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 hadi. Bırak artık beni. Hadi sene. Bırak beni. Hayır, hayır, hayır. Kaybettik beyler. Kaybettik.
I don't believe it. The match is over.
Kaybettik, inanamıyorum ya. Nasıl kaybettik ya?
And here's
Kaybedemem. Abi bir sürü RKO çektim ben ona, yoksa çekemedim mi?
oh, they mesmerized the looking at the match.
Çekmişim işte abi. Vallahi RKO çekiyorum, adam canı acımıyor. Vallahi bu adam neymiş böyle Tyson Kidd. Manyak çıktı bu adam ya. Harbi ya, adam ölmedi beyler. Benim hatam değil, onun hatası. Onun hatası. O ölmedi, benim hatam değil yani. Neyse yani neye kaybettim bilmiyorum yani, kaybetmek istemezdim. John Cena Randy Orton'a karşı SummerSlam'de kemerini korumuş. Aferin John Cena. Yine benim yapacak maçım yokmuş. Dolph Ziggler. Dolph Ziggler'la yapalım, maç yapalım. Dolph Ziggler'la yapalım bence. Dark match. Dolph Ziggler. Gel buraya Dolph Ziggler. Dolph Ziggler. Seni dövelim. O benim. They talk to me, they understand, they talk to me. Gözüme Hammet.
The following contest is scheduled for one fall.
Hadi duymak istiyorum onu.
To the ring, from Istanbul,
İstanbul, Turkey. The Hammet.
Aa, Dolph şarkı güzelmiş. Aha.
And approaching the ring from Hollywood, Florida, 213 pounds.
Yo yo. Niye pembe giydin lan? Top musun sen? Ha? Niye pembe giyiniyorsun? Kışında oh twerk yapıyor. Kışını sallıyordu, gördünüz değil mi? Ekranda. Siz gördünüz, ben gördüm ama. Siz gördünüz mü bilmiyorum.
Here we go. And this one's destined to be a huge demolition derby.
İlk bir tekmeyle başlamak istedim ama başlayamadım. Niye öyle oldu bilmiyorum.
Dolph Ziggler is totally vulnerable at this point.
Seni arkadan bir dövelim seni.
Look out! Headbutt! Oh, look at this.
Allah'ın kafamı tat. Şimdi uçuracağım seni, hop.
My word, what a nasty headbutt.
Boom. Fırlattım seni. İstemiyoruz seni burada Dolph Ziggler. Seni burada istemiyoruz Dolph. Hop. Kafana kafana tekrar vuracağım oğlum senin.
Come on now, that was just uncalled for.
Kafanızı kıracağım hepinizin. Hiçbiriniz kafanızın yaş olmasını hak etmiyorsunuz. Çok saçmalıyorum ben şu anda.
You hear his leg connected? Heroes going up.
Kalkma ayağa.
You know, one of the things that people don't know about is that he brings his charisma and stage presence to the world of comedy.
Sana ayağa kalkma dedim. O adamın canı acımadı bile. O zaman ben de seni yine döveyim oğlum arkadan.
That's right.
Hop.
Ziggler travels to the United States in his free time and is a stand-up comic, doing whatever it takes to win.
Puh. Dizimin üzerine oturttum seni. Mail geldi. Ve yukarıdan tekrar atlıyoruz ve Allahu Ekber.
How much damage did A lot from the looks of it.
Kıracağım oğlum seni. Bu seni de ikiye ayıracağım. Hepinizi ikiye ayıracağım oğlum ben. Allah. Yat yere.
And he's toast.
Ayağa kalkmayın oğlum. Siz ayağa kalkmayı hak etmiyorsunuz. Gel şöyle bir şey yapalım sana. Şöyle bir şey yapalım sana. Dolph Ziggler.
He's really using his weight to his advantage here, reaching on the neck.
Dolph Ziggler. Dolph Ziggler. Belini kırılacak. Beli kırılacak Dolph Ziggler'in. Oh, kas yaptım beyler. Kas yaptım. Kalk ayağa. Kalk konuşacağız. Kalk konuşacağız.
Whoa.
Kalkma. Vazgeçtim. Ah.
Nice counter by Ziggler.
Vurma abi. Abi vurma, vazgeçtim.
Yeah, he may be a show-off, but he's such an amazing natural athlete as well.
Seni çok seviyoruz. Ailecek izliyoruz. Allah'ın. Şaka yaptım. Seni kim izler ki?
You know, Michael, I've been meaning to see one of Dolph's comedy bits, and I've heard they're great.
Love. Allah. O yüzünü böyle morartacağım böyle yani.
Whether he's doing a
Bir daha para kazanamayacaksın o çirkin yüzünle.
or an entire 60-minute set, Ziggler shows his comedy chops on stage and loves every minute of it, just like he loves showing off in the WWE ring.
Allah. Gel beraber dışarı çıkalım diyecektim. Dışarı çıkmak istiyordum ben sana Dolph Ziggler. Niye böyle bir hareket yaptın ki?
Look at this. Dolph Ziggler doing some good work here.
Vurma bana. Sakın bana vurma dedim sana. Niye bana vurmaya mı denedin sen bana he? Sen bana vurmaya mı denedin, ben mi yanlış gördüm ha?
Ziggler knocked to the mat hard. Now, I know Ziggler can withstand high levels of pain, but that was ridiculous.
Gel bakayım sen. Gel bakayım sen.
Hey, wait a minute.
Gel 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 gel.
What's he doing here?
Geç lan şuraya. Geç lan şuraya. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin?
Oh, mama.
Osmanlı tokadını atarım sana.
Oh, going to the top, high risk.
Osmanlı tokadını atarım sana. Şimdi Osmanlı zıplama zamanı. Osmanlı zıplama. Bu da benim yeni çıkardığım şey. <clears throat> Lan. Hepinizi, hiçbirinizi sevmiyorum. Hepinize iğreniyorum lan. Sana bir de signaturumu çekeyim oğlum.
One of the things many fans do not know about Dolph Ziggler was that he was a decorated amateur wrestler in high school and college.
Sana bir de signaturumu çekeyim. Seni mahvedeceğim oğlum.
Ziggler was a multiple-time NCAA conference champion and went to the NCAA tournament each of his 4 years.
İkide bir oraya bakıyorum çünkü yine kameramın şarjı bitiyor. İkide bir direkt bitti şarjı ya. Vallahi hiç dayanamıyor bu kameranın şarjı. <clears throat> Lan.
He's out.
Kırdım oğlum. Bu bitti abi. Bu adam bitti ya. Yaşamıyor artık.
Sen artık yaşamıyorsun. Sen bittin.
Oh, yeah, this could be big.
Bittin. Dön. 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 Dön hop.
Whoa, he's measured.
Boom. RKO. RKO.
Pin?
2 3. Bu çok basit oldu ya. Vallahi çok basit oldu bu. In my head, they talk to me, they understand, they talk to me, RKO. İki kişiye karşı bu olacakmış ve ben de onun şey olmamı istiyor. Takım arkadaşı, tag partner olmamı istiyor. Yani tag team var ya işte o maçı yapmamı istiyor. Evet olabiliriz. I'll be there. Seninle beraber maç yaparım. Bu menajer galiba bu. Bilmiyorum. Ama yaparım kardeşim seninle. Bir güzel döveriz adamları. Korkma sen. Ben iyi döverim yani. Bir vururum var ya. Şunu görüyor musun şunu? Şunu görüyor musun? Fıt diye vurdum. Ölüyorlar. Ölüyorlar. Bu adam ne lan? Sen kimsin?
And his tag team partner.
Oğlum sen o göbekle nereye geliyorsun ya? Sen o göbekle nereye geliyorsun? Neyse girişleri geçelim. Maça geçmek istiyorum ben maça. En son taktiğimde adamı yalnız bırakmıştım. Kaybetmişti. Bu sefer yalnız bırakmayacağım seni. Ama önce ben döveceğim. Önce... Abi yine nasıl kaldım? Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun?
Hey, what big time impact.
Niye olduğun yerde kalıyorsun? Hop. Aa, vuramadım adama.
Reverse.
Ah yüzüme çizme işte. Tırmalama beni. Aa ittirdi beni. Hop. Ben de şimdi vuracağım sana. Hop. Aa vuramadım. Vurma. Hadi. Aa belim. Belim ağrıyor abi. Belim ağrıyor. Belim ağrıyor abi.
Hey, wait a minute. What's he doing here?
Abi basamıyorum. Vurma suratıma vurmayın işte. Kaç kere diyeceğim suratımı vurmamanızı. Anlamıyor musunuz artık ya? Anlamıyor musunuz şu suratıma vurmamayı ya?
Did you hear that?
Yeter artık ya. Hepinizi döveyim mi illa ya? Hepinizi döveyim mi illa ya? Sen nereye konuşamadım.
And he hits the drop kick. What impact.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Reverse that.
Sen kime hareket yapıyorsun?
What an impact from that kick.
Allah.
What a chance.
Allah sen de aşağı uç hemen. Sen niye bize bakıyorsun? Sen bizim renkte olmamalısın oğlum. Hepinizi döveceğim. Hepinizi ağlatacağım. Arkadaşlar çok üzgünüm. İki videodur kamerayı fazla şarj etmeden geliyorum çünkü videoları acilen çekmem gerekiyor. Pek kameramı şarj etme zamanım olmadı. O yüzden şimdi yine videonun ortasında kamera durdu. O yüzden bu kamerayla idare edin. Çok üzgünüm. Neyse bir şey olmaz zaten hep bu kamerayla videoları çekiyordum. Şimdilik videonun ortasından yine devam edelim bununla. Ne yapıyorduk? Bunu dövüyorduk biz. Allah seni dövmeye devam edelim. Gel buraya, gel buraya, senin belini kıracağım. Oynayacak mısın sen? Oynamayacaksın. Seni daha oynatmayacağım. Bekle bekle. Önce ben döveceğim adamı.
Right on the kidneys.
Sen onu dövebilecek kıvama getireyim. Senin onu dövebileceğin kıvama getireyim. Sonra döversin sen de. Allah ortadan ikiye ayırdım seni.
What a vicious backbreaker.
Al lan. Al lan.
Oh, he lands that one right to the head.
Böyle Allah vuramadım. Aa, uçurdu beni abi. Vurma. Sakın vurma.
In no man's land here, ladies and gentlemen.
Aa, benim RKO. Ben yaparım RKO. Sen yapamazsın. RKO senin yapma lüksün yok yani.
One.
Ha, siz tagladınız ha.
And this is going to return to the ring.
Geliyorum geliyorum. Geldim geldim. Geldim. Sen kimsin lan?
You hear how his leg connected?
Sen benim de arkadaşım var lan.
Jack Swagger taking advantage right now.
Benim de. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gir içeri, girsene. Girsene oğlum. Girsene, ne yapıyorsun? Yardım istiyorum. Girsene içeri, ne yapıyorsun?
Jack Swagger establishing a deliberate
Takım arkadaşım bana bakmıyor. Takım arkadaşım bana bakmıyor. Takım arkadaşım bana bakmıyor. Burnum kaşınıyor. Abi. Abi boğulacağım lan. Lan. Lan takım arkadaşım dokunmuyor. Abi takım arkadaşım izliyor.
All good things must come to an end. But I wish that match could have gone on a little longer.
Abi benim hatam mı bu? Abi takım arkadaşım izledi ya.
And here's some highlights from the matchup.
Şuna bak. Abi insan girer bir yumruk atar. Abi yok böyle bir şey ya. İkidir submission'la kaybediyorum. Abi insan gider bir yumruk atar adama. Ayıp değil mi? Vallahi yok böyle bir şey ya. Olmaz olsun böyle takım arkadaşı. Ben istemiyorum. Keşke kabul etmeseydim ya. Vallahi şike mi yapmışlar adamlar, anlamıyorum beyler. Vallahi şike yapıyorlar bunlar bildiğin ya. Adam bildiğin beni bıraktı. Bıraktı beni. Bakalım bir sonraki maçımız ne? Yine hiçbir şey yok bize vermesi için. Vallahi bu kadın da bize hiçbir şey vermiyor. O'Neil Rusev. Rusev daha böyle büyük, büyük bir şey aslında. Tamam, Titus O'Neil'la yapalım maçı. Titus O'Neil. Burnum kaşınıyor. Ne haber abi?
And this one's destined to be a human demolition derby.
Aa, kafa attım. Boşluğa kafa attım. Sen bana ilk vuramazsın. İlk vuruşları her zaman ben yaparım.
Has the wherewithal to avoid taking any damage.
Hammet yapar, tamam mı? Al lan, al lan. Kafanızı kıracağım. Hepinizin kafası kırılmaya hak ediyor beyler. Bunu anlayın artık yani. Ve kafanız kırık olmadan gelmeyin benim karşıma ya. Kalkma. Kalkma işte. Yat yere ya. Yat yere ya. Ne uğraşıyorsun canım kardeşim benim. Mümin kardeşim benim ya. Seni böyle üzerinden geçerim oğlum.
Doormat.
Kalkma. Kalkmayın işte ya. Kalkmayın işte. Ben böyle alacağım sizi. Böyle ikiye ayıracağım dizimle.
The reason that's called a neckbreaker, it can snap your spine.
Sonra annenize gidip ağlıyorsunuz. Olan bana oluyor ya. Anneniz beni dövüyor.
High risk.
Olan bana oluyor beyler yani. Allahu Ekber. Kırdım seni. Gel buraya.
Sometimes when you go high risk, you crash and burn.
Hop. Allahu Ekber. Aa, düştüm. Aşağı attı beni.
You knock it out of the park. And that was a perfect example of hitting it big.
Davam kaşınıyor lan. Hı. Davam kaşınıyor. Vurma. Sen niye bana vuruyorsun lan?
Beautiful counters.
3.
Geç lan şuraya.
I think he the ring post.
Şerefsiz. Şerefsiz gel buraya. Hı. Davam kaçmıyor ya, konuşamıyorum. Aa, düzeldi galiba, bitti galiba. Vallahi bilmiyorum ne oluyor ama hadi içeri girelim gel.
He's heading back in.
Gel, 5 saniye geçti bile.
And we're going back between the ropes.
Gerçi hakem sayana kadar 10 saniye geçmiş olması lazım ama olsun.
Drop kick. Talk about catching a beating.
Olsun. Senin biraz bacağını kıralım oğlum. Titus mudur, Titus mudur? Her neysen artık. Her nesin, her neysin bilmiyorum ama ne yapıyorum lan? Batista Bomb.
What a
Adama Batista Bomb yaptım lan. Ha. Çok iyi. Gel bakayım, yaklaş buraya. Üstünden geçtim.
offense doesn't get much simpler than that.
700 kilo üzerinden geçtin oğlum. Çok yemek yerim ben, o yüzden bu kadar şişko ama göstermiyorum.
Titus ready over there. Nice reversal.
Zayıf gibiyim.
A big boot.
Allah.
Oh, and he got dropped. And he gets out of the way.
Seni Allah vurma abi. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim, vurma. Sana bana dokunma dedim. Vurma dedim aslında ama dokunmaman lazımdı.
Has the wherewithal to avoid taking any damage.
Şimdi seni biraz şey yapalım. Ay yanlış yere döndürdüm ya. Yine rope break olacak.
Break.
Rope break. Tamam kalksın o da ya. Kalksın, ben ona signaturumu çekerim ya. Gel bakayım, gel bir signature çekelim.
Oh, trying to put him away.
Gel gel. Gel gel konuşacağız. Gel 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 gel. Hadi. Boom. Evet. İşte böyle bir şeye bakacağım. Başka finisher'ım yok mu? Başka finisher'ım yok. Tamam. Hadi. Şimdi. Asıl olay geliyor.
I don't know more take.
Asıl olay geliyor. Asıl olay geliyor. Asıl olay. Asıl olay. Asıl olay. Asıl olay.
We might be seeing
Boom. Mahvoldu. Mahvoldu.
Can he score the win?
1, 2, 3.
The match is over. That's all she wrote. Well, let's take a look at some of those highlights.
They count to me. They understand. They talk to me. They count to me. Bana bağlılar. Beni anlıyorlar. Benle konuşuyorlar. He, anladım.
Finally.
Biz mükemmeliz beyler, biliyorsunuz değil mi? Biz mükemmel, biz fevkalade değiliz ha. 80K VC'miz var arkadaşlar. 80K VC'miz var. Bir sonraki bölümde onların hepsini arayacağız. Hepsini, hem de hepsini. Ancak şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Işıklandırma biraz kötü olabilir bu bölümde çünkü gece değil pardon, işte akşam saat 8.30 9'a geliyor işte. O yüzden o da bayağı bir karanlık, bundan dolayı üzgünüm, bir ışık kullanıyorum. O da pek güzel yapmıyor ışığı. Neyse, beni de destekliyorum arkadaşlar. Daha fazla WWE ve istiyorsanız ve beni de desteklemek istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan video beğenerek bunu sağlamış olursunuz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yaklaş bana, yaklaş. Oy. Kestim senin. Gözlerini kör ettim seni. Aa giremedim, içeri giremedim. Yapma abi. Aa, aa gözüm. Aa, vurma vurma. Oha yeter artık, vurma. Ah. Vurma abi, yeter. Abi yeter. Abi yeter. Yeter.
Sure, we'll be able to see the handprint left by that chop.
Aa, öldüm. Öldüm.